Kapıyı aç! Aç kapıyı!
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre Emniyet Genel Müdürlüğü Kom Başkanlığı koordinesinde İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar sonucu İstanbul genelinde faaliyet gösteren iki ayrı organize suç örgütüne yönelik Kuyu yirmi üç operasyonları düzenlendi. Düzenlenen operasyonlar sonucu yirmi dokuz şüpheli yakalanırken şüphelilerin yirmi yedi sıfır sekiz iki bin yirmi dört tarihinde İstanbul'un Bahçelievler ilçesinde birbirleriyle husumetli olan iki organize suç örgütü arasında çıkan silahlı çatışmada iki şahsın yaralanması olayı, otuz sıfır sekiz iki bin yirmi dört tarihinde Bahçelievler ilçesinde gerçekleşen silahlı saldırı sonucunda ise örgüt üyesi E K isimli şahsın öldürülmesi ve bir şahsın yaralanması, otuz sıfır sekiz iki bin yirmi dört tarihinde Bahçelievler ilçesi Devlet Hastanesi önünde husumetli olduğu gruba karşı gerçekleştirilen silahlı saldırı sonucunda orada bulunan bir polis memuru, bir jandarma personeli, bir özel güvenlik görevlisi, iki sivil vatandaş olmak üzere toplam beş şahsın yaralandığı eylemlere karıştıkları ve eylem hazırlığında oldukları tespit edildi. Operasyonlar sonucu iki adet A K kırk yedi uzun namlulu silah, dokuz adet ruhsatsız tabanca, üç adet çalıntı motosiklet, bir adet eylemde kullanılan otomobil, bir adet çalıntı otomobil, dört adet kar maskesi, iki adet çelik yelek ve çok sayıda fişek ele geçirildi.
Kapıyı aç! Aç kapıyı!